Merhaba öğretmenim. Bugün size basit bir elektrik devresinin nasıl kurulduğunu anlatacağım. İlk başta biz bu kablolarımızı duy yatağına bağladık. Şöyle tellerin birbirine, içerideki tellerin birbirine temas etmesi sağladık. Kabloları sonra anahtara bağladık. Ve şimdi de anahtara bağladıktan sonra da pil yatağındaki kablo ile birleştirdik onları. Şimdi pilimizi pil yatağına takacağız. Evet, pillerimizi pil yatağına taktık. Enerjinin oluşacağı yer de burası. Şimdi ampulümüzü takacağız. İçine sıkıştıracağız duyunu. Şimdi anahtarımızı kapatıp iletiyi sağlayacağız. Bir yerde temassızlık var. Şurada büyük ihtimal. Evet. Devremiz hazır.